1904'te İstanbul'da doğdum. Terbiyemi büyük babama borçluyum. Şu portresini gördüğünüz Maraşlı, kısa kürekoğlu Hilmi Efendi. İlk tahsilimi büyük babamın dizleri dibinde ve birçok Fransız, Amerikan, Ejderi mekteplerde yaptım. 1916'da eski ismiyle Mektebi Fünunu Bahriye-i Şahane Deniz Harp Okulu'na girdim. 1918'de İstanbul Darülfünunu, bugünkü ismiyle üniversite, felsefe şubesi, oradan da Paris ve Sorbonne Üniversitesi. 1938'de içimi öyle bir sosyal mücadele hamlesi kapladı ki artık çalışamaz oldum ve kendimi mücadele sahasına attım. Yüksek mekteplerde hocalık, günlük gazetelerde muharrirlik, politika, şiir, sanat hepsi bir arada. 1941'de evlendim ve 5 çocuk sahibi oldum. Bugün en büyük çocuğum 30'unu aşmış vaziyette. Neticede hocalıkla politik mücadele arasında bir tercih yapmam bana muarif vekalti tarafından emredildi. Ondan sonra kendimi mecmua ve kitap neşriyatına hasrettim ve bugüne kadar geldim. Hayat hikayesi dediğiniz işte bu kaba çizgilerden ibaret. Herkes bu çizgilere malik. Asıl hayat iç çizgilerde, ruhta. Ya bin yıl ya bin asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek. O kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım. Yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım her tarafım bitişmiş. Başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir üpek kumaş. Derim fosfordan daha parlak, ince uzun ellerim. Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine, diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine. Benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman? Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm? Ama başımda açılacak fanilerin seması ve onların toprağa gerçek diye teması bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak. Toprağın koşacağım üzerinde yalmayak. Şehrin dolaşacağım kuş gibi etrafında bir beyaz hayaletin ufuzun çarşafında gezeceğim doğduğum evin odalarını. Geceleyin koskoca şehrin lambalarını bir keskin üfleyişim söndürmeye yetecek. Korku şehrin çelikten sesini tüketecek. Her şey susacak o an, çalınacak kapılar, kiremitleri yaprak yaprak alan bir rüzgar ağzımdan haykıracak. Uzun, gizli, çapraşık, erişilmez fikir ki düğüm düğüm dolaşık. Sarıldıkça boşanan yumak, çözülen demet, başı görünmez hayal, sonu gelmez nedamet. Kasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta yapraksız, kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz. Kaygısız, düşüncesiz, çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım, ciğerim deviriyorsun. Artık beni kim tutsun, denizler oldu tasam. Yakar onu bulmazsam beni bu hasret dedim. Varırım elbet dedim, bir ömür geze geze takvimdeki denize. Ne var bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem? Ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk yolculuk, ne kadar baygın soluk. Bugün Necip Fazıl Kısakürek var. Evet. Tayberdoğan hayatında çok büyük rol oynamış adam. Necip Fazıl Kısakürek, 1930'ların başında çok mühim bir şair. Bak dikkat et. Nasıl Nazım Hikmet ile evet, yani, karşılaştırıyorlar. Meşhur kaldırımlar şiiri var, öteki şiirler var ve bunu çok popüler. Yani böyle edebiyat çevrelerinde Necip Fazıl Kısakürek dediğimi sular duruyor. Fakat bu adam kumarbaz. Gece kulüpten kumar oynuyor, para kaybediyor. Ama epey devam etmiş zaten. Kadın peşinde koşan bir tip falan filan. Böyle bir tip yani. İçkici, şu bu. Derken 1936'da Arvasi diye bir şehle tanışıyor. Arvasi. Bunu muhakkak şeyden bulursunuz. Yani Necip Fazıl Kısa Küreğ'in 36'da tanıştığı şey. Bu bir Mevlevi şeyhi gibi bir şey. Ve bu buna bir okuyup üşlüyor. Necip Fazıl'a. Necip Fazıl buna tamam bitti abi. Tam bir talibancı oluyor. Şeriatçı oluyor yani. Ne, Su katılmamış şeriatçı çünkü. oluyor. Tayyip Erdoğan da gençken çok şey bir insan yani dışa dönük iyi bir şey hafız güzel Kur'an okuyan ee, bu çok gençken Necip Fazıl'ın bir toplantısına katılıyor hatta onu takdim ediyor mikrofonda Necip Fazıl bunu çok beğeniyor benim diyor bütün toplantılar ama sen gelip takdim edeceksin diyor çok yakın dostlar ve bu da Necip Fazıl'dan çok etkileniyor ne diyor faiz diyor Allah'ın emri yasak olması ya diyor ben baktım hangi Müslüman ülkesinde mesela faiz yasak.